Evet, Babalar Günü özel videomuz. Nereden buldun bizi ya?
Geçelim kahve baktı baba burada.
Allah Allah. Zor lan dövdürttüreceksin kendini ya.
Biz arkada biz barıştık onunla Süleyman.
Değil mi?
Tabii.
Ee.
Kanka nerelerdesin görünmüyorsun?
Babalar Günü'nü kutladın mı adamın?
Ha baba, babalar kim?
Tamam öpsün ama elini öpsün de elini öpsün.
Bir kere bana arama.
Arama onu lan telefondan.
Bir bana bir şey.
Tamam babalar gününü kutlasın da.
Öpeyim elini lan.
Tamam kutla babalar gününü kutla.
Bana takılma, bana takılma, bana takılma. Bana yüzü kaçarım seni. Bana takılma.
Tamam öp, öp elini da öp elini. Babalar gününü kutla.
Yürü git.
Öpeyim elini. Öpeyim elini de baba.
Yürü.
Öp öp.
Baba ayaklarım.
Hediye almadı ki.
Yürü.
Ama hediye almadın.
Alacağım abi, yolladım meydandan geliyor.
Yürü. Ama yürü. Dışarı çık. Dışarı çık.
He?
Dışarı çık. Yürü.
Tamam.
Oğlum bak daha konuşmam senden ha.
Yürü.
Hani ben araba alıp beni çalıştıracak.
Yürü. Yürü. Bana yürü.
He? Hani arabadan çalışacak.
Öpsene elini adamın. Babalar gününü kutla. Öp barışın.
Elini
Tamam öp.
Yürü.
öptürmez ya.
Yürü.
Ya gel öpeyim ya.
Yürü. Git.
Onbaşılık yapma.
Lan niye onbaşı değilsin adama sen ya?
Yürü. Yürü.
Oğlum daha konuşmam seninle bak.
Orada sopa var, versene ona.
Ya
Yok plastik plastik.
Evet.
Ver ona avuca Erol avuçuydu. Ha, ver ona.
Vur onu baba.
Ver.
yapmaz kanka.
Patlat onu.
He.
Patlat onu.
Sen şimdi kutlayacağım mı kutlamayacağım mı? Öp babanın elini şimdi.
Öperim. Gelsin.
Ver onu bana.
Dur. Adamın dükkanında artistlik yapmayın adamı.
Ya.
Gel öpeyim kanka. Öpeyim de o vurmaz ha, beni seviyor.
Ya bırak sen
Nasıl vurmaz? Bırak sen adamı rahat.
Bırak bırak bırak. İçini var benim. Yürü git.
Ne işin var?
Patlat onu. Patlat onu. Fazla oldu.
Gel öpeyim de gideyim de.
Hani hediye aldın mı ona?
Ha getireyim meydana.
Babalar günü hediyesi. Vur!
Ananı sikeyim olmaz.
Vur! Vur vur vur!
Bırak.
Vur! <laughs> He?
Bırak.
He?
Tamam daha yapmayacağım.
He? Babalar gününü kutlamayasın adamı. He? Adamın babalar gününü kutlamayasın.
Bırak bırak.
He? <laughs>
Amına.
Bırak bırak. Bırak.
Bırak adamı.
Tamam konuşma benimle.
Babalar gününü kutlamayasın adamın. Hani hediye almadın?
Birader adamın telefonu.
İçeri bir kere bana.
Anca.
Bir kere beni arama. Siktir git.
Arama la. Yürü la.
Ver hadi.
Yürü la.
Ayşe'nin amına gömeceğim Ayşe'nin.
Benim babanın adına girme.
Bak Ayşe telefon aldı bana bak.
Aha.
Aha.
Onun da var.
Bak Ayşe'nin telefonu. Hadi sikimi var hani ne?
Onun da var telefonu. Aha cebinde.
Bakayım.
Göster lan telefonunu.
Bakayım telefonda.
Var adamın.
Hani ne öyle göstersin de.
Aa, telefonu burada.
Yürü git gel.
Hani telefon?
Tamam haydi haydi.
Bakayım telefona.
Aa, telefonu burada bak ha.
Bırak. Beni telefonu bırak.
Tamam bırak onu da.
Telefonu bırak.
Aynı öyle ne öyle o telefon konuşmasını bilmiyor onbaşı.
Ya bırak beni gel.
Lan siktir git la.
Hele.
Yürü la.
Oğlum senden anca onbaşı olur.
Ya bırak gel şimdi bak.
O havalar ısındı köye köye.
Bırak gel. Hadi şurada gel.
Git lan köye.
Senin Ayşe'ne gel, babanı gel, annene gel, karını gel.
Tamam otur. Ha.
Vah!
Adam oruç tutsaydı orucu bozuldu.
Bu da ben burayı mı?
Dursun onu vur kafasına işte.
Hediye almaya gitti herhalde.
Bunu kafasını ben bırakacağım.
Bir de hediye.